Selam futbol sever dostlarım, futbol sevdalılarım. Selam sarı kırmızılılar. Galatasaray İzmir'den en kritik haftada şans topunu kazandı. Galatasaray'da böylece Domenech'le ilk defa güzel İzmir'de 3 puana kavuştu. Kovulan hocadan geri kalan, içi boşalmış, umudu kırık takımı batma noktasından alıp yüzdürdüğü için de Domenech Torrent'i tebrik etmeli. En çok penaltının olduğu, VAR'ın varlığına ilk kez şahit olduğumuz çok faullü bir maçtan koyun can derdindeyken kasap et derdine düşerek kazanan tarafta rahatlayacaktı, kaybeden tarafta dipte kalacaktı. Böyle bir maç seyrettik. Göztepe dipte kaldı, Galatasaray şimdilik yırttı. Bu maç Galatasaray için dönüm noktasıydı. Onun için Arda Turan da hocası Terim'le birlikte bu kritik haftada kucak kucağa çektirdiği gülen fotoğrafını sosyal medyadan yayınladığı için kına yakmalı. Bitmedi bunların Galatasaray'la alıp veremedikleri. Hatta bu fotoğrafı en önemli maç öncesi biz yokuz Galatasaray beter olsun der gibi anlam taşıdığından mutlaka Galatasaraylılar arşivlerine kaldırmalı. Elde bulunsun. Ayrıca aynı kabı kullanıp rahatlayan bu ikili de Galatasaray'dan derhal aforoz edilmeli. Ayıptır, günahtır, yazıktır. Bunca sene ekmeğini yediniz bu camianın. Ve de Galatasaray camiası ligde 21 hafta havyar keserek takımı küme düşme hattına getirenlerden ve de kötü akıbetin sorumlusu olan devrin yönetiminden mutlaka hesap sormalı. Yeter ama. Bu maçta tam 5 penaltı var. İkisi hakemden, ikisi VAR'dan. Biri de VAR'dan iptal. İlk gol 4. dakikada Nelson'dan geldi. Galatasaray deplasmanda 1-0 öne geçti. Demek ki takım cesur Domenech'ten gol emri almış. Savunması bile ileri kaymış. Devrenin son dakikasında bir de penaltı. Ceza sahası içinde Taylan topu indirirken elliyor. Hakem basıyor penaltıyı. O üstelik Taylan'ın yanında da kimse yok. Nasıl böyle bir hatayı yapar bir futbolcu? Kaleci Peña çizgi üzerinde zıplayarak dans ediyor. Şerif Ndiaye de ters köşeye yatırıyor. 1-1.
Devre böyle bitiyor. Tuhaf bir maç. 7'de ve 33'te 2 sarı kart var. İlki Göztepe'den Dino Aslanagiç'e sertlikten dolayı. İkincisinde Galatasaray'dan Muhammed Mustafa'ya kalecinin degaj yapmasını engellediği için. Hani takımı otursun da tehlike olmasın kabilinden ama cart yiyor sarıyı Muhammed. Bir yandan da Domenech Torrent'i ve kadrosunu inceliyorum. Bakıyorum çünkü neler oldu, neler olacak. 61'de durum hala 1-1. Pulgar dışarı, Cicaldau içeri. Demek Pulgar Cicaldao'dan daha iyi. Ama hazır değil. 60 dakikalık bir oyuncu. Aynı anda Halil Dervişoğlu da çıkıyor, Berkan Kutlu giriyor. Ufak bir taktik hesap. Galatasaray beraberliğe yatacak gibime geliyor. Çift santrfordan teke düşüyor. Berkan ortaya takviye geliyor. Domenech herhalde böyle düşünüyor. Maçın seyrine bakın. 70'te yine bir penaltı var. Ama bu kez Arda kardeşler atlıyor. Var gel izle diyor. Evet, penaltı. Ömer Bayram Efendi Ocakbaşı takımındaki acemi futbolcular gibi ayağı ile elini havada aynı paralelde tutuyor. Böyle uzatıyor. Belli ki ayar çekememiş, komik olmuş. Çaresiz penaltı diyor Arda kardeşler. Penaltı. Şerif Ndiaye'den golü yiyor Galatasaray. 2-1 Göztepe öne geçiyor. Sonrasında neler neler oluyor. 71'de Soner Aydoğdu dışarı, Galatasaray'dan Göztepe'ye Ocak'ta giden Aytaç Kara içeri. Ne düşünüyorsa teknik direktör Maestro, İtalyan hoca, Galatasaray'ı bozmaya, maçı tutmaya çalışıyor herhalde. Franco Di Santo dışarı çıkıyor, Jahovic giriyor. O da gole gidecek. Göztepe soluklanıyor. İki hoca da birbirini kolluyor. Domenech de hemen kontra çekiyor buna. 74'te Babel dışarı gidiyor. Emre Kılınç içeri. Şimdi Domenech de gol istiyor. Yaşlı çıkıyor, genç giriyor. Galatasaray gole koşacak. Muhammed de çıkıyor. Büyük golcü Bafetimbi Gomis giriyor. Dakika 74-75. 15 dakika koşacak Gomis, ortalığı yıkacak. Domenech tam bir illüzyonist. Ama planı tutuyor. 87'de Galatasaray penaltı kazanıyor. Göztepe savunması üçlü kafaya çıkıyor. Top onları aşağı out çizgisinde Emre Kılınç'a faul yapıldığı için VAR Arda kardeşi uyarıyor. Gomis de topu önce penaltı noktasına sonra santraya koyuyor. Durum oldu mu sana 2-2? Aynı anda Göztepe'de Şerif Ndiaye çıkıyor. Usama Tannane oyuna giriyor. Sarı kartlar havada uçuyor. Jahovic 82'de, Nelson 90+5'te, Göztepe'den Berkan Emir 96-6'da birlikte sararıyorlar. Bu arada Arda kardeşler top Aslanagiç'in koluna çarptı diye penaltı çalıyor. Aslanagiç'e ikinci sarıdan kırmızıyı da çakıyor. Vardan Mete Kalkavan, ops Arda, Penaltı yok. Top omuza çarptı. Git bak diyor. Arda birden ekrana gidiyor. Döndüğünde penaltı iptal. Kartlar da iptal. VAR varlığını ispatlıyor bu maçta. Yani hakikaten çok büyük şeyler oldu Göztepe Galatasaray maçında. 90+8'de Aslanagiç çıktı. Taze kuvvet David Tijanic oyuna girdi. Hocalar resmen karşılıklı satranç oynadılar. Kim ne hamle yaparsa öteki hocanın karşılığını verdi. Güzel ama maçı izleyenler de keyif aldılar bundan. Durum 2-2. Maç bitti bitecek. Hayda. 90+9 oynanacak. 9 dakika daha uzatma geldi. Ve 90+9'da bir penaltı daha. Arda kardeşler coşmuş. Gomis de sonucu ilan etmiş. Göztepe 2, Galatasaray 3. Galatasaray gerçekten şans topuyla galip. Futbol bunun için güzel. İşte ispatı. Domenech iyi mi kötü mü? Tartışılıyor ya hep. İyi. Hem de çok iyi. Deplasmanda 3-2 galipse mükemmel. Galatasaray yırttı. 90+9'da penaltı olmasaydı Arda Turan bir fotoğraf daha sallar, hocasıyla sarmaş dolaş kahkahalar atardı. Olmadı. İçinde kaldı. Ne günlere kaldın sen Galatasaray. Bitmedi. 37'lik Gomis alınır mıydı? Ben bile itiraz ettim. Niye bu adam diye. Bilmeyen de diyecek ki alınırdı tabii. Bal gibi alınırdı. Adam oyuna 15 dakika girdi, 2 gol çaktı. Ha, bilmezler ki ikisi de penaltıdan. Kısmet işte. Gomis maç biterken sarı yedi. Neymiş? Penaltı golünden sonra meşhur o insanı güldüren, mutlu eden aslan yürüyüşünü yapmış. Pençelerini tribüne doğru göstermiş. Hey kurban olduğumun hakemim Arda kardeş. Ufak hatta civcivler diyesin. Ne alır adam bu hareketleri yaptıysa. Yani güzelliği bile cezalandırırsanız bu işin sonu nereye gider? Arda kardeşler kötü bir maç yönetti. VAR açıklarını kapattı. 5 penaltı var. VAR her işte maydanoz. Sarı kartlar, kırmızılar, iade kartlar, Peña'nın kafasına atılan taşlar, kaleci İrfan Can'ın isyanları, Domenech'in kenardan avuçlarının içini yere doğru sallayıp oyuncularına sükunet tavsiye etmesi. Gözlerden kaçmamış olmalı. Neler gördü bu gözler. Bazıları da kulakları çınlasın. Tam o sıralarda hakemlere babalanırdı.
Domenech akıllı adam, kibar adam. İyi de bir maç yönetti. 90 artı 11'de panik yapmadı. Kerem'i çıkarttı, Van Aanholt'u aldı. Şansı da yardım etti. Maç 2-3 bitti. Göztepe'de penaltılara kurban gitti. O da güzel oynadı. Galatasaray bir anda 32 puanla sıralamada 13. oldu. Kader yardım etti, iki sıra tırmandı. Yoksa Allah muhafaza Domenech tefe konacak, Galatasaray'da hattı hümayunda değil, hattı musibette kalacaktı. Ne yapalım, futbol bu. Sizler de kalın sağlıcakla. Galatasaray bu hafta da yırttı. Haftaya Rize'de ne olacak bakalım.